Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhabalar. Şimdi sizlerle beraber bir sinir hücresini inceleyeceğiz. Sinir hücresi biraz dikey yaptım, yer kalmadığı için, sığması için. Şimdi bir sinir hücresine biz nöron adını veriyoruz. Nöronlar üç tane yapıdan meydana geliyor. Yani bu üç yapı bir araya gelince bir nöron oluşturuyor diyoruz. Bakın bu yapılardan bir tanesine biz dendrit adını veriyoruz ve sevgili arkadaşlar dendritler uyarıyı alırlar. Uyarıyı alan reseptörlerden uyarıyı temin eden dendritlerdir. Bu bir. Hemen bakın şöyle şu orta kısımda bulduğumuz kısıma ise biz sevgili arkadaşlar hücre gövdesi adını veriyoruz ve hücre gövdesinin içerisinden çekirdeğinden tutun mitokondrisine kadar bütün organeller bulunur. Ta ki bir tanesi hariç, o da sentrozom organeli. Bu yüzden de zaten sinir hücreleri bölünemiyor. Bakın şu gördüğünüz yapıyı görüyorsunuz. Bu gördüğünüz yapıya da biz akson adını veriyoruz ve bu gördüğünüz akson arkadaşlar bir kere miyelinli akson. Biz aksonlar arkadaşlar miyelinli aksonlar ve bir de miyelinsiz aksonlar olmak üzere ayırıyoruz.